Hukuksal Dayanışma Derneği Kurucu Başkanı Sayın Avukat Cengiz Bayram'ı kürsüye teşrif
Kongrede özellikle sağlık alanında sıkça gündeme gelen malpraktis davaları üzerine kapsamlı bilgiler paylaşıldı.
Avukatlık stajını bitirerek avukat unvanını devam ettirmektedir.
Hukukçular ve sağlık sektörü temsilcilerinin katılımıyla düzenlenen etkinlikte hekimlerin hukuki sorumlulukları, hasta hakları ve malpraktis süreçlerine dikkat edilmesi gereken hususlar ayrıntılı bir şekilde ele alındı.
Hata olmasa bile birçok hukuki.
Hekimlerle Hukuksal Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Cengiz Bayram şu şekilde konuştu.
Biz Hekimlerle Hukuksal Dayanışma Derneği olarak Gaziantep'te e, bir kongre düzenledik. E, tıbbi malpraktisi azaltmanın, yani tıbbi kötü uygulamayı azaltmanın en önemli yollarından bir tanesi de tabii ki hukuki farkındalık yaratmak. E, Hekimlerle Hukuksal Dayanışma Derneği'nin esas amacı bu. E, bugüne kadar çıkmış olan problemleri bu insanlara aktararak bundan sonraki dönemlerinde bu tür e, problemlerle karşı karşıya kalmayı azaltmayı amaçlıyor.
Kongre Onursal Başkanı Operatör Doktor Samet Bayrak şu şekilde konuştu.
Bazı özelliklerimiz var. Nedir? Diğer kongrelerde hukukçular ve tıp mensupları katılıyorlardı ama Cengiz Bey'in önerisi ve katkıları sayesinde diş hekimleri, hukukçular, eczacılar, yani bütün sağlıkçıları kaplayacak bir toplantı.